Merhaba evrenin değerli parçası. Öncelikle Kendini Hatırlayan İnsan kitabının sayfalarına karışıp bizimle birlikte kendini bilme yolculuğuna katıldığın için çok teşekkür ederim. Tabii ki benden bu ses kaydını istediğine göre kitabı sadece okumakla kalmayıp uygulamaları da yaptığın için çok mutluyum. Çünkü senin uygulamaları yapman benim kitabı yazma amacımın gerçekleşmesi demek. Sende olan her olumlu değişim ve farkındalık bütüne katkı sağlayacaktır. Hadi şimdi benden beklediğin değerler çalışmasının 4. ayağına başlayalım. İnsan zihni bildiklerini dışarıda aramaya meyillidir. Kitapta da bahsettiğim gibi kişinin dönüp de kendisine bakması, kendisini incelemesi de bu yönden kolay değildir. Ama kendi düşüncelerimiz, duygularımız ya da davranışlarımız üzerinde düşünebilme, onları gözlemleyebilme yeteneğimiz her birimizde var. Şimdi yine bu yöntemi kullanacağız. Eğer dikkat edersen sen de pek çok kişi gibi değerlerini dışarıda arıyor olabilirsin. Örneğin güven değeri olan bir kişi hep dışarıda kim güvenilir, kim güvenilmez bunu arar durur. Ya da adalet değeri çok yüksek olan biri sürekli kimler ya da neler adaletli diye kendi radarında sürekli bir arama yapar, bir yargıya varır. Oysa değerlerimizi içimizde yaşayarak dışarıya yayabiliriz. Düşünsene, hepimiz değerimizin insanı olmaya daha çok odaklanırsak biz de dünyaya ne kadar güzel bir enerji yayarız. Ne kadar güzel canlı bir değer örneği oluruz bu dünyada. Şimdi bu çalışmaya hem kendimize hem de dünyamıza çok daha fazla katkı sağlayabileceğimiz bir adımla başlayalım. Öncelikle değerlerinin her birini kendinde aramaya başlayacaksın. Nasıl mı? Yine aynı örnekten gidersek güven değeri için örneğin ben ne kadar güvenilir bir insanım? Başkalarına ne kadar güven veriyorum? Kendime ne kadar güveniyorum? Kendime verdiğim sözleri tutuyor muyum? Kendime güveniyor muyum? Veya adalet değeri için. Ben her konuda adil miyim? Tüm kararlarım adil mi? Peki kendime karşı adil miyim? Bu dünyada tanıdığım en güvenilir insan ben miyim? Bu dünyada tanıdığım en adil insan ben miyim? Bu soru çok önemli. Her ne kadar başkalarını tanıdığımızı iddia etsek de en iyi tanıdığımız insan kendimizdir.
Ya da kendimizi bile tam olarak tanıyamadığımıza göre nasıl oluyor da başkalarını iyi tanıdığımızı, bildiğimizi iddia edebiliyoruz? İşte bu yüzden eğer değerlerimizi içte yaşayabilirsek o değeri en iyi yaşayabilen insan olabiliriz. Kendimizi bilebiliriz. Zaten işimiz başkalarını bilmek değil, önce kendimizi bilmek. Bu soruların cevaplarını kendinle samimi bir şekilde cevaplamaya zaman ayır lütfen. Cevap verirken savunmaya geçen ya da bir şeyleri göz ardı etmeye çalışan egonun sesini duyarsan onu fark et ve bir kenarda seni beklemesini söyle. Kendine verdiğin cevaplar senin kendinde neleri değiştirmen iyi olacaksa onları açığa çıkaracak. Ve her gün biraz daha değerlerini dışarıda arayan değil, değerlerini yaşayan ve yaşatan seni oluşturuyor olacaksın. Bu en önemli 5 değerini bir kağıda yazıp aynaya, bilgisayarın kenarına ya da göz önünde kolaylıkla görebileceğin, özellikle sabah ve akşam bir yere koy. Yani senin hatırlamana yardımcı olacak bir yere koymanda fayda var. Özellikle 21 gün boyunca her sabah kendine bu değerlerini hatırlatıp bugün bu değerimle yaşayacağım. Bildiğim en güvenilir ya da en adaletli insan ben olacağım. Bugün tüm seçimlerimi, tüm ilişkilerimi bu değerlerimin insanı olarak yapacağım diye kendine söz ver. Ve günü yaşamaya başla. Akşam olduğunda yine değerlerini hatırlayıp kendine sor. Bugün hangi konularda bu değerime göre davrandım? Hangi konularda bu değerimin dışına çıktım diye gününü düşünerek sorgula. İletişimde bulunduğun kişileri hatırla, seçimlerini hatırla. Bu sana çok büyük bir öz farkındalık kazandıracak. Eğer değerini kullanmadığını ya da yeteri kadar kullanmadığını anlarsan, fark edersen kendine şu soruyu sor. Bu değerimi tam olarak kullanmış olsaydım nasıl bir davranış içinde olurdum? Ve gelen cevabı bir dahaki sefere uygulamak için kendine telkin ver. Evet, bunu yapabilirsin. İşte değişim böyle oluyor. Özet olarak bakacak olursak her sabah bu değerlerini kendine hatırlatıp bu değerlerinin gözünden hayatı yaşamak için kendine söz veriyorsun. Akşam olduğunda da günü düşünüp bu değerlerini ne kadar kullandın ya da kullanmadın onları gözden geçiriyorsun ve kullanmış olsaydın nasıl yapardın bunu kendine telkin ediyorsun.
Şunu her zaman hatırlayalım ki bir insan kendi değerlerini ne kadar çok yaşarsa, o değerin insanı olursa etrafına da o kadar çok o değerle ilgili kişilerle, durumlarla karşılaşacaktır. Eğer karşına senin değerinin tersi çıkarsa bunu hemen bir fırsat olarak görebilirsin. Örneğin güvenilmez bir durumla ya da güvenilmez bir kişiyle karşılaşıyorsan bu sana daha güvenilir bir insan olmayı hatırlatsın. Eğer adaletsiz bir insanla ya da durumla karşılaşıyorsan bu sana daha adil olmayı hatırlatsın. Ve enerjini doğru yere yönlendir. Biliyorsun ki zihnimiz ne ile meşgul olursa odağımız orada, odağımız neredeyse enerjimiz de orada genişliyor. Evet, değerler çalışmasının 4. ayağı da burada seninle şimdi. Evet, uygulama yapma zamanı. Kendine iyi bak evrenin değerli parçası. Bana da kitapla ve sendeki etkisiyle ilgili gelişmeleri haber verirsen, yorumlar, mesajlar yollarsan çok sevinirim. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Evrenin kızı Arzu Bıyıklıoğlu.